Padişahım sen olmasan kimin gelirdim aklıma? Kim alırdı ahımı, göz dikerdi hakkıma?
İlk defa aday gösterdiği ve tohumlarını attığı bu bölgede birlikte sizlerin değerli oyları ve destekleriyle yeşerteceğimiz koskoca bir orman olsun istiyoruz. Türkiye İşçi Partisi bugün burada sadece iki parti arasında gidip gelen bu masa tenisi oyununa son vermek için burada. Sizlerin desteğiyle artık seçimsiz kalmayacaksınız ve gerçekten sol, sosyalist bir parti olarak tüm Türkiye'ye, Türkiye'de bir sosyal partinin nasıl yöneteceğini, halkla iç içe nasıl birlikte yürüyeceğini hepiniz göreceksiniz. Burada sizlerin çok fazla vaktini almak istemiyorum. Ee, son olarak şunu söylemek istiyorum. Kıymetli meslektaşım ve yoldaşım Can Atalay'ın hukuksuz bir biçimde halen daha tutuklu halinde devam ettiği, Türkiye Millet Meclisi'nin yok sayıldığı bir durumda Can yoldaşıma selam gönderiyorum. Selam olsun. Selam olsun Can yoldaşımıza. Tekrardan çok teşekkür
A K P iktidarının ülkemizi getirdiği karanlığın tam ortasında inadıyla, umuduyla, elleriyle özgür ve eşit bir geleceği kurmak için yan yana gelenler, hoş geldiniz. Bu memlekete, Yalova'mızı bir avuç para babasının kar hırsına, çıkar ilişkisine kurban ettirmeyeceğiz. İktidarın umursamadan açlığa, yoksulluğa mahkum ettiği emekçiyi, hayallerinden kopartılmış gençliği yalnız bırakmayacağız. Hayatın her alanında en ağır baskıya, ayrımcılığa, erkek cinayetlerine maruz bırakılan kadınlarımızı yalnız bırakmayacağız. Ağaçlarımızı, hayvanları, doğayı savunmaktan bir an olsun vazgeçmeyeceğiz. Bu kentte rant ve kar hırsıyla çalınmış olan mutluluğu ve umudu tekrar geri getireceğiz.
Mikro projeler ve kooperatifler ile kent insanının üretimine ve refahına destek olacağız. Bu kentin kaderini bu kentte yaşayanlar belirleyecek. Halk için halkla beraber yöneteceğiz. Biz kazanacağız.
Şimdi sayılı günler kaldı artık yerel seçime. Gittiğim her yerde söylüyorum. Çok uzun yıllardır televizyon izleyemiyoruz, izleyecek bir şey bulamıyoruz. Aklımızda o kalmış. Çocukluğumuzda T R T'de Yalan Rüzgarı diye bir dizi vardı. O dizinin senaryosunu yazanlar Türkiye'de yerel seçimleri izleseler herhalde mahcup olurlar. Yani Türkiye'de yerel seçimler bir yalan rüzgarı biçiminde gidiyor. Türkiye İşçi Partisi ne yapıyor? Biz bir açıdan arkadaşlar yalan avcısıyız. Yalan dedektörü olarak iş yapıyoruz. Ve halkı yalanlarla, yanlışlarla yönetmeye çalışan bu düzen siyasetçilerinin hepsinin karşısına dikiliyoruz. Ben gittiğim her yerde Türkiye İşçi Partisi'nin seçim çalışmalarına bir de şu gözle bakıyorum. İşte bakın şurada bir tane pankartımız var. Yolda herhalde bir sekiz on tane saydım. Öteki partilere baktığınız zaman böyle binlerce, on binlerce pankartlar, bayraklar, şunlar bunlar. Bence hepimiz kendimize şu soruyu soralım. Onların o binlerce, on binlerce bayrağının, pankartının, gazete ilanının, televizyon reklamının, şunun bunun parası nereden geliyor arkadaşlar? Bizim paramızla bize yalan söylüyorlar. Bizim bu seçim dönemindeki en önemli özelliklerimizden bir tanesi budur. Şimdi onlar bize dışarıdan baktıklarında şöyle söylüyorlar. O da çok hoşuma gidiyor. Diyorlar ki bir de küçük partiler var. Yani bize öyle diyorlar. Aslında küçük olmak kötü bir şey değil. Çocuklar hepimizden daha masumlar. Daha rahatlar. Ben bu seçimde Türkiye İşçi Partisi'ni gerçekten bir çocuğa benzetiyorum. O hepimizin bildiği Kral Çıplak diye bir masal var. Böyle sözde güzel güzel kıyafetler giymiş ama halkın göremediği, fakat göremeyenlerin korkutulduğu, göremediğini söylediğinde zekasına ilişkin şüpheler uyandırılan insanlar hepsi kralı överken, kralın kıyafetlerinin ne kadar güzel olduğunu anlatırken bir gün küçücük bir çocuk kral çıplak diye bağırıyor ve ondan sonra herkes kralın çıplak olduğunu görüyor. Türkiye İşçi Partisi bu seçimde en çok ne yapıyor? Kral çıplak diye bağırıyor. Ama bir gün herkes görecek arkadaşlar. O kral çıplak ve biz bunu önce söylediğimiz için devrimciyiz işte. Devrimcilik başkalarının söyleyemediği şeyi, doğruyu, gerçeği, iyiyi, güzeli açıkça söyleyebilme cesaretidir. Ve biz bunu yaptığımız için devrimci bir partiyiz. Şimdi diğer bütün partiler, diğer bütün partiler şunu yapıyorlar.
Sağ olun, hoş geldiniz. Buradaki herkes devrimci, hep beraber devrimciyiz. Çünkü Türkiye'nin bir devrime ihtiyacı var arkadaşlar. Çünkü Türkiye'deki düzen partilerine bakın. Şimdi kendinizi benim yerime koyun. Diğer partilerin genel başkanları da gidiyor, çeşitli illerde konuşmalar yapıyor, ilçelerde konuşmalar yapıyor. Adayları da var. Belediye başkan adayları var, belediye meclis üyesi adayları var. Bakın dikkat edin. Bir de bu gözle dinleyin. Çıkıyorlar kürsüye. O parti bu parti hiç fark etmez. Sözde bunlar çok büyük partiler. Diyor ki bana oy vermezseniz öcüler gelir. Şimdi Türkiye siyasetinde bugün herkesin üzerinde ortaklaştığı, bizim külliyen reddettiğimiz temel tartışma budur. Yıllardır, yirmi iki yıldır iktidar bir kutuplaşmaya, bir düşmanlaşmaya toplumu sıkıştırmış. Türkiye'nin bin ilçesinin dokuz yüz dokuz yüz elli tanesinde seçimin kazanacağı zaten öncesinden belli. Genel başkanlar oradan belediye başkanlarını atıyorlar. Vatandaşa da bir noter muamelesi yapıyorlar. Ben zaten seçtim, siz de gidin altına mührü basın, imzanızı atın. Bu kişi belediye başkanı olsun diyorlar. Ben bunu niye yapayım diye sorduğunuzda, çünkü diyor sen benim gösterdiğim adaya oy vermezsen öbür tarafta öcüler var. Biz de tarafından bağımsız olarak şunu söylüyoruz arkadaşlar. Biz halkın örgütlü gücüne güveniyoruz. Halkın örgütlü gücünün birleştiği Türkiye İşçi Partisi Türkiye'de hiçbir yeri bu öcülere terk etmez. Hiç merak etmeyin, rahat olun. Biz bütün bu öcüleri, bütün bu tehdit siyasetini bir kenara bırakıyoruz. Mesela ben gurur duyuyorum. Bakın çok açık söylüyorum. Aday gösterdiğimiz her yerde çıkıyorum halkın karşısına, diyorum ki bizim buradaki adayımızdan daha iyi bir aday varsa ona oy verin. Hiçbirisi bizim adayımızdan daha iyi bir adayları olduğunu söyleyemiyor. Sadece diyor ki ya bu kazanamayabilir. Onun o kadar da şansı yok. Ya kardeşim, illa kazanan ata oynayacaksınız. Şurada altılı ganyan bayi var. Gidin at yarışı oynayın siz. Biz seçimlerden şunu anlıyoruz. Biz seçimlerden şunu anlıyoruz. Siz o ile, o ilçeye, o ülkeye, dünyaya dair hayallerinizi, iddialarınızı, programınızı ortaya koyarsınız. O programı hayata geçirebilecek bir ekip oluşturursunuz ve halkın karşısına çıkar. Kendi derdini, yapmak istediklerini, yapılması gerekenleri anlatır. Halk da kendi ili, ilçesi, ülkesi için en doğru olan neyse ona oy verir. Ama Türkiye'de siyaset bu alanın dışına çıkartıldı arkadaşlar. Niye çıkartıldı onu da söyleyeceğim. Çünkü Türkiye'de siyaset aslında kabul edelim ki zenginlerin oyun alanı. Yani bir avuç para babası ve onların belirlediği siyasetçiler Zenginleri daha zengin etmek, bizleri de bu ülkenin milyonlarca yurttaşını da ölüm sınırında çalışmaya mahkum ederek emeğimizden, alın terimizden kazandıkları paralarla servetlerini büyütecekleri bir oyun alanı kurmuşlar kendilerine. O yüzden dikkat edin. Bakın siyaset dünyasının tümü için söylüyorum. Halkın içinden çıkmış insanlar binde bir bile yoktur. Çok basit. Hani en uzakta sesimin ulaştığı arkadaşa soruyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bak. Orası milletin meclisi. Milletin vekilleri var. E şimdi biz milletin içindeyiz. Milletin yüzde doksan dokuzu işçi. Meclise bakıyorsun. Yüzde bir bile işçi oranı yok. Bir tane bile işçi yok mecliste. Milletin çok büyük bir çoğunluğu yüzde ellisi kadın. Meclise bakıyorsunuz, meclis erkek. Şu mikrofonu eline alan her siyasetçi çıkıyor. Gençler ülkemizin umudu, Türkiye'nin en büyük gücü gençler diyor. Meclise bakıyorsun genç yok. Şimdi arkadaşlar bütün bunlar tesadüf olabilir mi? Hayır. Hiçbirisi tesadüf değil. Bunların bütün derdi kendi servetlerini büyütmek ve bizim emeğimizin, alın terimizin üzerine bir iktidar kurmak. Bütün bu seçimler, bütün bu siyaset düzeni esas olarak bunun için kurulmuş. O yüzden Türkiye İşçi Partisi'nin size çağrısı bu oyunu bozma çağrısı. Bu düzeni değiştirme çağrısı. Yani eğer bu ülkede siyaset cebi çok paralıların ve cebi çok paralılara hizmet edenlerin elinde olursa, eğer bu ülkede siyaset, açık konuşuyorum, tarikatların, cemaatlerin denetiminde olursa, eğer bu ülkede siyaset uluslararası sermayenin çıkarları doğrultusunda hareket ederse, bu siyasetten bizim hiçbirimizin hayrına bir şey çıkmaz. Oysa bizim açımızdan siyaset, oysa bizim açımızdan siyaset şudur arkadaşlar. Siyaset ekmektir, siyaset sudur. Siyaset eğitimdir, siyaset sağlıktır. Ben özellikle buradaki herkese, sesimin ulaştığı herkese seslenmek istiyorum. Şunu biliyorum, bu siyaset alanına bakıyorsunuz, diyorsunuz ki ya bu siyaset pis bir iş. Ben bu kire bulaşmak istemiyorum. Ya da uğraşıyorsunuz siyaset alanına girmek için, temizseniz sizi dışlıyorlar siyaset alanından. Size yer bırakmıyorlar. Sizin önünüzü açmıyorlar. Arkadaşlar mecburuz. Siyaset alanında bugüne kadar dışlananların, işçilerin, emekçilerin, gençlerin, kadınların çok daha güçlü bir giriş yapması lazım. Biz Türkiye İşçi Partisi'ni bunun için kurduk. Çünkü şunu biliyoruz. Şimdi fabrikada işçi arkadaşlarla çok sık sohbetler yapıyoruz. Ezber cümle şudur. Ya başkanım bizi siyasete bulaştırma, biz ekmeğimizin peşindeyiz. Hepimiz böyle düşünüyoruz değil mi? Hepimiz çoluğumuzun çocuğunun geleceğini düşünüyoruz. Siyasete o yüzden bulaşmıyoruz. Ekmeğimizi düşünüyoruz, siyasete o yüzden bulaşmıyoruz. Ama sonra ne oluyor arkadaşlar?
Bu patron siyasetçileri, bu düzen siyasetçileri mecliste bir yasa geçiriyorlar. Bizim çoluğumuzun çocuğumuzun geleceği kararıyor. Mecliste bir yasa geçiriyorlar, bizim evimize giren ekmek küçülüyor. Mecliste bir yasa geçiriyorlar, biz artık suyu parayla almak zorunda kalıyoruz. Mecliste bir yasa geçiriyorlar, Allah göstermesin hastaneye gidecek halimiz kalmıyor. Şimdi o yüzden benim buradaki arkadaşlardan, kardeşlerden, sizlerden teker teker rica ettiğim şey şu. Bunların çok parası var. Bunların medyası var, bunların tarikatları var, cemaatleri var, bunların devlet olanakları var. Ve bunlar basit, çıplak gerçeklerin halka ulaşmasını engellemek için her yolu deniyorlar. Bizim ise arkadaşlar utanılacak bir şey değil, ayıp bir şey değil. Bizim arkamızda büyük sermaye yok, paramız yok. Biz sadece ve sadece doğrulara güveniyoruz. Gerçeğe yaslandığımıza inanıyoruz. Bir de sizlere, halkımıza, emekçilere güveniyoruz. İddiamız şu, doğru öyle güçlüdür ki doğruyu kalabalıklar seslendirmeye başladığı zaman karşısında bin tane yalan olsa yerle bir olur. Biz doğrularımızı, çok basit doğrularımızı götürüp bütün emekçilere, bütün yurttaşlara anlatmak zorundayız. Ve bunu ancak sizler aracılığıyla yapabiliriz. Sizi buraya çağırmamızın, sizinle burada toplanmamızın temel esprisi budur. Sizden yardım istiyoruz. Sizden birlikte mücadele edelim istiyoruz. Sizden bu ülkenin çıplak gerçeklerini gidip yurttaşlarımıza anlatmanızı istiyoruz. Çünkü başka bir çaremiz kalmadı. Çünkü başka bir çaremiz kalmadı. Ben de sizin gibiyim. on dört Mayıs'ta, yirmi sekiz Mayıs'ta o seçimlerde istediğimiz olmayınca benim de moralim bozuldu. Canım sıkıldı, üzüldüm, kırıldım, gücendim, kızdım, öfkelendim. Benim de etrafımdaki pek çok arkadaşım dedi ki ben yaşamayacağım bu ülkede artık, yurt dışına gitmek istiyorum dedi. Sonra oturduk, düşündük, tartıştık, o sinirimiz bir geçti. Dedik ki ya bizim gidecek başka bir yerimiz yok ki. Biz burada yaşamak zorundayız. Bu ülke bizim ülkemiz. O zaman bu güzel ülkeyi yobazlara, faşistlere bırakmayacağız arkadaşlar. Mücadele etmeye devam edeceğiz. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Ve gücümüze güveneceğiz. Kendi öz gücümüze güveneceğiz. Bu güçle bu mücadeleyi büyütmek için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Anlatacağımız şey çok basit. Kim yönetiyorsa o yönetsin arkadaşlar. Bizim sloganımız çok basit. Kim alın teri döküyorsa, kim emek veriyorsa onun yönetmesi gerekir. Şimdi mesela ben en çok pankartlar bu ara çok ilgimi çekiyor. En çok şu pankarta gülüyorum. İçinizden birisi yazıyor, tamam mı? Ya içimizden birisi ise biz zaten tanıyoruz. Sen nereden biliyorsun içimizde mi değil mi? Ama dili bile dışarıdan. Bizim karşımızda duruyor, bize sesleniyor. Diyor ki içinizden biri. İçimizden birini bize tanıtmana gerek yok. Biz onları zaten tanıyoruz ya. Ama uzaktalar. O yüzden bizim dertlerimizi, bizim çarelerimizi gerçekten bilmiyorlar, yaşamıyorlar, hissetmiyorlar. Mesela size söyleyeyim.
Pusuladır bu benim için. Kim sizin karşınıza gelip bana oy verin sizi ben kurtaracağım diyorsa yalancının önünde gidenidir. İnanmayın onlara. Biz ancak örgütlenirsek, biz ancak kol kola girersek, biz ancak omuz omuza durursak, biz ancak aklımızı, yüreğimizi, bileğimizi birleştirirsek kurtulabiliriz. Bizi kurtarabilecek başka bir kahraman yok. Süper kahramanlar falan bitti o devirler. Biz örgütlü bir halk olarak kurtulabiliriz. Ama yıllardır biz aynı hikayeyi anlatıyorlar. Beş yılda bir sandık önümüze konuyor. Sandıkta bana oy verin, ben sizi kurtaracağım, siz onun dışında beş yıl evinizde oturun diyorlar. Beş yıl boyunca yaptıklarına bakıyorsunuz. Eşi, dostu, akrabayı zengin etmiş. Şimdi dünyanın belki de en ağır süreçlerinden geçtik. Pandemi yaşandı. Dünyada ekonomik krizler yaşandı. Bunlara hiç itirazım yok benim. Ama biz yoksullaştık. Şu meydanda gezin. Son yirmi iki yıldır, son iki yıldır, son bir yıldır zenginleşen, kendini daha mutlu hisseden, kendini daha huzurlu hisseden, çocuğunun geleceğinden daha az kaygı duyan bir tane insan bulamazsınız. Hepimiz yoksullaştık. Hepimiz daha zor bir koşulda yaşıyoruz. Ama şunu yapıyorlar. Ama şunu yapıyorlar. Diyorlar ki durum çok kötü, hepimiz yoksullaşıyoruz. Arkadaşlar, Türkiye'nin en zengin yüz ailesine bakın. Son yirmi yıldır hepsi daha zengin oluyorlar. Türkiye'deki bütün bankalara bakın. Hepsinin karları inanılmaz derecede artmaya devam ediyor. Bankaların karları nasıl artıyor? Biz yoksullaştığımız için, biz borca girdiğimiz için, biz kredi kartlarıyla yaşamak zorunda kaldığımız için, biz kredi çekerek ayakta durabildiğimiz için bizden aldıkları faizlerle bankaların karları artmaya devam ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar yediden yetmişe yalan söylüyorlar. Tepeden tırnağa yalan söylüyorlar. İktidarıyla muhalefetiyle bunların halkla bir ilişkisi yok. Bizim tek bir kurtuluşumuz var. Kendi öz örgütlenmelerimizi yaratacağız. Kendi partimizi güçlendireceğiz. Kendi sendikalarımızı güçlendireceğiz. Kadın örgütlerimizi, gençlik örgütlerimizi güçlendireceğiz. Kendi omuzlarımızda kendi başımızı taşıyacağız. Hiç kimsenin istek parçalarını çalmayacağız. Ne düşünüyorsak onu söyleyeceğiz ve bu konuda cesur olacağız. Benim sizden istediğim birkaç tane şey var. Bir, asla teslim olmayın. Bakın, kim bize zulüm ediyor olursa olsun, haklı olduğunuzu inandığınız yerde onurunuza sahip çıkın. İnsanlık onuruna sahip çıkın. Dik durun. İki, kim haksızlığa karşı mücadele ediyorsa gidin onun koluna girin. Haksızlığa karşı mücadele eden asla ama asla kendisini yalnız hissetmesin. Çünkü biz hepimiz aslında şöyleyiz. Hepimiz şöyleyiz. Ben yaparım ama toplumun büyük bir çoğunluğu yapar mı? Yıllardır bize bunu anlatıyorlar. Sen iyisin ama çevren kötü. Hepimiz iyiyiz arkadaşlar. Hepimiz güzeliz. Çünkü hepimiz aynı dertleri yaşıyoruz. Bakın dikkat edin, şu şuraya bir bakın. Buradaki insanların hepsi aynı şeylere seviniyor ve aynı şeylere üzülüyor. Ama bu ülkeyi yönetenler Onlar bizim gibi değiller. Onlar sadece kendilerini düşünüyorlar. Bir de halka yalan söylemeyi biliyorlar. Mesela bu ara biliyorum ya, her yerde aynı yalanı söylüyorlar. Biz Filistin halkının yanındayız. En büyük yalanları. Şimdi Türkiye'de çıkıyor mikrofona, sanki kendisi ülkeyi yönetiyormuş. Unutuyor bazen, o da tabii inanmıyor kendisinin ülkeyi yönetebildiğine yani. Unutuyor insan. Oradan bağırıyor. Biz Filistin halkının yanındayız falan. Oğlu arkada İsrail'le ticaretleri devam ettiriyor.
Aynen, gemiler.
Gemiler gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. E şimdi vatandaşa gelince yeşil cennetin yeşili oluyor. Yeşil çok önemli diyorlar. Cennetin yeşili. Kendilerinin bildiği bir tane yeşil var, doların yeşili. Başka hiçbir yeşil bilmezler bunlar. Şimdi bu anlayışı mesela bizim yurttaşlarla paylaşmamız lazım. Mesela her gittiğim yerde bana şey yapıyorlar. Hayırdır diyorlar ya, sizin projeniz ne mesela? Yerel seçim ya, proje. Böyle büyük binalar yapacaksın, yandaş müteahhiti zengin edeceksin. Projeden anladıkları şey bu. Mesela bakın biz ne söylüyoruz? Her yerde aynı şey söylüyoruz. Bir, öyle ülkenin sorunları, belediyelerimizin sorunları yamayla çözülmez. Yama yaparak çözemezsiniz. Bir yerden yamalarsınız, başka bir yerden patlar. O yüzden emek ve sermaye arasındaki o büyük kavgada hangi tarafta olduğuna bakacaksın. Bizim iddiamız şu: bütün sorunlar birlikte ele alınmalı ve emekçilerin gözünden, emekçilerin çıkarlarına uygun olarak, bu ülkenin yüzde doksan dokuzunun çıkarlarına uygun olarak çözümler üretilmeli. Bunu yapmazsanız ölürsünüz. İlk yapılması gereken şey bu. İkincisi arkadaşlar, proje ise <coughs> bizim de projemiz var. Bakın bir tane projemiz var. Bütün projelere bedel diyorum ben ona. Şeffaf ve katılımcı belediyecilik. Bakın, şeffaf ve katılımcı belediyecilik. Şimdi bu niye bu kadar önemli? Biz gittiğimiz her yerde şunu anlatıyoruz. Diyoruz ki bizim belediye başkanlığımız, belediye meclis üyelerimiz yirmi dört saat halkın denetleyebileceği, yirmi dört saat halkın soru sorabileceği bir biçimde çalışacaklar. Ve bütün arkadaşlarımıza verdiğimiz tek talimat budur. Halk size ne sorarsa anında cevabını vereceksiniz. Hayalimiz şu, bu akıllı telefonlarınız var ya, her yurttaş bunları kullanıyor. E-devlet işlemleri yapıyor, şunu bunu yapıyor değil mi? Oraya bir tane daha uygulama yükleyin. Dijital yurttaş demokrasisi diyeyim bunun adına. Her yurttaş oraya girdiğinde belediyesinde ne olup ne bittiğini anlık olarak görüntülesin. Şeffaf olsun. Şimdi niye bu çok önemli? Arkadaşlar, Türkiye'nin her yeri için söylüyorum bunu. İstisnai belki bir iki ilçe vardır, ben görmedim. Mesela Yalova zenginlikleriyle buradaki bütün Yalovalıları huzur içerisinde mutlu yaşatabilecek imkanlara sahip aslında. Ama ne oluyor? Bir avuç zengin Yalova'nın kaymağını yiyor. O yüzden burada Yalovalılara hiçbir şey kalmıyor. O yüzden eğer şeffaf ve katılımcı bir belediyecilik anlayışınız olursa ne olur? Hırsızlık olmaz. Şeffaflık olursa Yandaş kayırmaca olmaz. Şeffaflık olursa yolsuzluk olmaz. Ve yandaş eş dost zengin edilmezse, yolsuzluk yapılmazsa, hırsızlık yapılmazsa bu belediyelerin kaynaklarıyla o iller, o ilçeler bugünküne göre on kat, yüz kat daha iyi yönetilir hale gelmez mi? Bakın mesele budur. Yani siz öyle süslü lafları falan bir kenara bırakın. Temelden gerçekçi bir proje koyun ortaya ve o projenin üzerine bütün varlığınızı inşa edin. Biraz daha açık olsun diye anlatayım, öyle de bitireyim. Biz şunu istiyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer belediye başkanlarının programlarını falan ben takip etmeye çalışıyorum. Ne vaat ediyorlar? Yani dedim ya, yalan rüzgarı. Mesela bakın, bütün düzen partileriyle Türkiye İşçi Partisi'nin arasındaki fark aslında bir cümledir. Bunların hepsi diyor ki sosyal belediyecilik yapacağız. Şimdi yeni moda o. Çağdaş sosyal belediyecilik. Peki diyorsun nedir bu sosyal belediyecilik? Diyor ki biz yoksullara yardım edeceğiz diyor. Ben de öyle diyenlere diyorum ki bu Allah belanı versin senin diyorum. Kızıyor bana, niye hakaret ediyorsun, niye şey yapıyorsun falan. Ya arkadaşım yoksullara yardım edeceğine yoksulluğu ortadan kaldıracağım desene. Kimse yoksul kalmasın bu ülkede desene. Şimdi bakın bu çok çok önemli bir ayrıntı. Çok önemli bir ayrıntı. İstiyor ki siz yoksul kalın, birileri yoksul kalsın. O da kendi sırça köşkünden, sarayından sana sadakasını versin. Ondan sonra günahlarını affettirip cennete gidecek. Hayali bu. Şimdi arkadaşlar, peki biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki toplumun zenginlikleri adil biçimde paylaştırıldığında ülkede aç, açıkta yoksul insan kalmaz. Bizim söylemek istediğimiz şey şu. Bizim söylemek istediğimiz şey şu. Diyoruz ki arkadaşlar bunlar sizden el açmanızı istiyorlar. Bak A K P zihniyetinin Türkiye'ye hakim kıldığı siyaset anlayışı şudur. El aç diyor. El aç, ben de sana sadaka vereyim. Biz de diyoruz ki arkadaşlar bütün farklılıklarımıza rağmen şu beş parmağımızın beşi de birbirinden farklı ya. Biz bütün bu farklılıklarımızla farklı inançtan, farklı kültürden, farklı cinsiyetlerden insanlar. Ama emeğimiz, alın terimiz, bileğimizle kazanıyoruz her şeyi. Onlar bizden el açmamızı istiyor. Biz bu beş parmak bir araya gelsin, yumruk olsun ve hakkı olanı alsın istiyoruz arkadaşlar. Aradaki fark budur. Aradaki fark budur. Şimdi bakın bir örnek vereceğim. Bir örnek vereceğim. Geçen gün gördüm. Diyor ki bu emekliler diyor, emekliler yan gelip yatıp para istiyorlar diyor. Dünyada bu kadar büyük bir utanmazlık olamaz biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar şu herkes bilsin.
Emeklilik. Emeklilik, burada içimizde emekli olan abilerim, ablalarım zaten biliyorlar. Gençler de bilsin. Emeklilik şudur. Siz çalışırken, çalışırken sigorta primi ödersiniz. Ve emeklilik aslında sizin çalışamayacağınız zaman devletten geri almak üzere devlete sizin verdiğiniz paradır.
Özel bir kare istesem çekebilir misin?
Yani siz çalışırken hak ettiğinizin bir bölümünü bir kumbaraya koyarsınız.
Fotoğraf. Çekiyormuş.
O para kumbarada da durur. Yarın öbür gün emekli olduğunda da kumbaradan sen kendi hakkın olanı alırsın zaten. Sistem böyle kurulmuştur. Ama bunlar öyle bir alıştılar ki devleti babaların çiftliği gibi görmeye, sanki emeklinin maaşını babasının evinden getirmiş, üç vereceğim, beş vereceğim, on veririm, on beş veremem diye şey yapıyor. İşte tam anlatmaya çalıştığım şey bu arkadaşlar. Biz hiç kimseden hakkımız olmayan bir şey istemiyoruz. Ama hakkımız olanı da söke söke alacağımızı söylüyoruz. Aradaki temel fark budur. Son olarak sizlerden bir şey daha isteyeceğim. Sesimizin ulaştığı her yerde bir anlayışı, bir programı, bir farklı yaklaşımı güçlendirin arkadaşlar. Ben gerçekten biraz evvel söyledim, şundan çok mutluyum. Hiçbir belediye başkanımız için, hiçbir belediye başkan adayımız için, hiçbir belediye meclis üyemiz için bu hırsızdır, yalancıdır, yolsuzluk yapar. Böyle şeyler söylenmiyor. Bize tek şey söylenen şey yeterince güçlü olmadığımız. Ben sizden şunu istiyorum. Haklı olanı, iyi olanı, güzel olanı, doğru olanı güçlendirin. Eğer gerçekten bu ülkenin geleceğini düşünüyorsanız, eğer gerçekten bu ülkenin geleceğine ilişkin bir katkı yapmak istiyorsanız, iyi olanı, haklı olanı, güzel olanı güçlendirin. Ve şundan emin olun. Biz bu seçimlerde Türkiye'de az sayıda ama önemli bir adım atacağız. Sosyalist belediyeler olacak Türkiye'de. Seçimlerden sonra bu seçimin tarihi yazıldığında bir Nisan'da otuz bir Mart seçimlerinde ne olmuştu dendiğinde ilk söylenecek şey şu olacak. Türkiye'de Sosyalist Belediyeler Birliği kuruldu ve yeni bir belediyecilik anlayışı güçlenmeye başladı. İkincisi, biz bu seçimlerde arkadaşlar Türkiye'nin yüzlerce ilçesinde, belediye meclislerinde, il genel meclislerinde Türkiye İşçi Partili arkadaşlarımız, dostlarımız mücadele edecekler. Bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığımızın aynısı önümüzdeki bir Nisan itibariyle yüzlerce mecliste olacak ve şu konuda çok iddialıyız. Türkiye İşçi Partisi'nin bir üyesinin, bir dostunun, bir yoldaşının olduğu meclislerde hiç kimse halktan gizli bir şey yapamayacak. Hiç kimse hırsızlık yapamayacak. Hiç kimse yolsuzluk yapamayacak. Bunu sağlamak sizlerin elinde. Bu seçimde iyi olanı, güzel olanı, doğru olanı, haklı olanı hep beraber güçlendirelim. Geleceğe umutla bakalım istiyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, yürekten selamlıyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.